Merhaba. <laughs> Bugün hava çok güzel. Aşırı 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 güzel hatta. Uyandıktan sonra biraz geç uyandım. Açıkçası bu yüzden <laughs> biraz mutsuzum. Balkona çıktım, oturdum biraz. Yani güneş görmek o kadar iyi geldi ki anlatamam. Hani D vitamini. Ama otururken yorulduğumu hissettim. <laughs> O yüzden artık daha fazla oturmayayım diye düşündüm. Hava güzel ve kendimi makyajlı hissetmek <laughs> istiyorum. Evet. Nasılsınız? <laughs> Nasıl gidiyor? Ev günleri. Benim iyi. Çok şükür. Bir sıkıntımız yok. Onun için güzel diyelim. Güzel olsun. Yani tek sorun bu güzel havalarda böyle evde olmak. Bu da artık bitsin istiyorum. Zaten bu kadar kalmış. Bitsin de kurtulayım. <laughs> Bu çok güzel bir kapatıcı. Tek sorunu çabuk bitiyor olması. <laughs> Bence aşırı çabuk bitiyor. Bir de ben çok ürün süren biri de değilim. Hani ona rağmen böyle bayağı çabuk bitiyor yani. Şöyle. Ve pek hijyenik değil. Süngeri vardı bunun. Ben o süngeri çıkardım. Ürün çok emiyor diye. O yani. Benim normal makyajım bu. Kapatıcıyla böyle yüzümü kapatıyorum. Evet. Bunları böyle hızlı hızlı dağıtıyorum. Şöyle geleyim mi birazcık? Aynen. Evet bu. Bakın direkt insana böyle rengi değişiyor, yüzü açılıyor ve çok güzel. Sadece bununla. Bu yani başka hiçbir şey değil. Hiç öyle fondötene falan gerek yok bence. Şunu önce birazcık göz kapağıma geçiyorum. Çok hafif. Sonra yine farklı bir fırçayla bunu alıyorum.
Sonra da bu Not'un allığını uyguluyorum. Çok az. Çünkü bu çok renk veriyor. Siz görmüyorsunuz ama ben şu an bile al al oldum yani. Orada gözüktüğünden daha fazla gözüküyor. Evet. İşte bu kadar. Çok güzel bir yaz makyajı. Havalar güzel. Dışarı çıkmışsınız böyle arkadaşlarınızla buluşacaksınız ya da sevgilinizle. Böyle doğal hafif bir makyaj. Çok güzel. <laughs> İnsanın içini ısıtan. Ama rimel sürmedik. Çok az da rimel sürelim. Ne dersiniz? Bu Beaulis'in Fake It rimeli. Fırçası biraz garip. Şöyle. Bakalım nasıl olacak. Herkes evde olduğu için, dışarıda bir de çok az insan olduğu için, yani bizim mahallede şöyle insanlar dışarı çıkıyor. Kapısının önüne çıkıyorlar. Kapısının önünde oyalanıyorlar <laughs> ya da yürüyüş yapıyorlar. Hani biri bir şey söylediği zaman direkt duyuluyor sokaklar. Çünkü boş olduğu için. Mesela ben karşı binada insanların ne konuştuğunu <laughs> duyabiliyorum. Yüksek sesle konuşulduğu zaman tabii. Evet. Bence güzel bir rimel. Fena olmadı ama ne dersiniz? Kahve çıkardın mı? <laughs> Tamam. Şimdi Dalgona kahvesi diye bir kahve var. Görmüşsünüzdür. İnternette. Bu ara bayağı meşhur zaten. Onu yapacağım. Bunun için tek önemli şey aslında bence şu. Mikser. <laughs> Ama annemin mikserini batırayım mı mikseri? Tamam. Yani önemli olan mikser çünkü çok kuvvetli çırpılması gerekiyor ve 15-20 dakika kadar sürüyor bunu çırpması, kıvamını alması. İsterseniz böyle normal bir çırpıcıyla çırpabilirsiniz. İsterseniz mikserle. Ben çok bileğime güvenmediğim için mikserle çırpmak istiyorum. Mikserle çırpıp size kıvamını da göstereceğim. Malzemelerini de göstereceğim. Önce bir hazırlayayım. O kahveyi deneyeceğiz bugün. Bakalım güzel olacağını düşünüyorum. Zaten bayağı meşhur. Tadını merak ediyordum ben de. Şimdi beraber onu yapalım. Evet, hava kararıyor. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Çok az malzeme ihtiyacımız var. Sadece şöyle kahve, sıcak su, şekere ihtiyacımız var. Ben şekeri getirmemişim. Şekere ihtiyacımız var. Bu üçüyle yapacağız sadece. Dedim. Evet, şimdi başlıyoruz. Önemli olan dediğim gibi çok iyi çırpmak olacak. Şimdi ben kamerayı birazcık aşağı indireceğim. <laughs> Daha rahat görebilmeniz için. Şöyle. Ops. 1.
Şöyle de 2. 2 yemek kaşığı kahve kattık. Sonra 2 yemek kaşığı şeker katacağım. 1, 2. Okey. Bir de sıcak su ama bu biraz soğudu. Ben çaydanlıktan tekrar alacağım su. Evet. 2 tane de bundan katıyorum. Bu da biraz fazla mı kaçtı? Bence yeterli. <laughs> Çünkü sanırım önemli olan kıvamının yoğun olması olduğu için şöyle bir karışım oluyor. Böyle gördüğünüz gibi. Bunun renginin bayağı değişmesi gerekiyor. O yüzden bunu çok iyi çırpmamız gerekiyor. Şöyle ben hafiften önce biraz çırpayım. Hani bunun için mikser kullansam mı diye düşündüm. Ama kullanacağım çünkü bayağı uzun çırpmam gerekiyor. Dakika tutmaya <laughs> karar verdim. Şu anda saat 5 geçiyor. Blender'la bakalım ne kadar sürede bitireceğim bunu. Siz de böyle indiriyorum. Renginin nasıl değiştiğini görün diye. Rengini göstereyim. Şöyle rengi şu köşeyi çırpıyorum. Bayağı açıldı gördüğünüz gibi. Biraz daha devam edeceğim. Böyle bayağı bayağı renginin açılması gerekiyor çünkü. Evet, <laughs> bitti. Şimdi kahvenin kıvamını gösteriyorum size, rengini de. Şurada gördüğünüz şu açık renk var ya, bu. Kısacası macun gibi mi derler, hani ne derler. Böyle bayağı bir katı, hani böyle dökülmeyecek, akmayacak kıvama geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu kıvamda olması gerekiyor kahvenizin. Yaklaşık 13 dakika kadar çırptım. Şöyle eliyle çırpanlar da hani 15-20 dakikada bitiriyor. Çok da bir fark olmadı <laughs> aslında. Mikserle çırpmamın yani. Şu gördüğünüz kıvam olması gerekiyor. Evet, akmıyor zaten. Gördüğünüz gibi bayağı burada sabit duruyor. Şimdi bunun içine buz da katabilirsiniz ama ben buzlu içmeyeceğim. Çünkü soğuk, yani direkt benim boğazlarımı etki eder. O yüzden buzsuz yapacağım ben. Bardağımı alıyorum, sütümü alayım. Şöyle bunu sütle dolduruyorum. Okey, bu kadar yeter. Daha sonra kahveden katacağım. Hazır mıyız? Kahveden alıyorum ve üzerine bırakıyorum.
Zaten kahvenin üzerinde duruyor gördüğünüz gibi. Okey. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kahve hazır. Şöyle gözüküyor. İçine buz katsanız daha iyi olur tabii. <laughs> Şimdi ben önce böyle bir karıştırmadan tadına bakmak istiyorum. Bir şey değil mi? Bayağı iyi. Arkadaşlar çok iyi. Şöyle şu an bir sütün tadını alıyorum. Bir kahvenin, kahve üstü olduğu için ben şuradan sadece bir kahvenin tadına bakmak istiyorum. Böyle yoğun, hani krema gibi bayağı kahvenin tadı da geliyor. Bana çok şekerli gelmedi açıkçası. Çok sert de değil. Bence kıvamı bayağı iyi. Ama şimdi ben bunu karıştırıp içeceğim. O yüzden şöyle daldırdım. Bir karıştırıyorum. Bakalım karıştırınca tadı nasıl olacak. <laughs> Anne seni keserim, öyle geçmene gerek yok. Bulmadım. Böyle içeceğim. Ve karıştırdım. Bayağı karıştırınca tam kahverengini aldı zaten. Kahve. Hani biz bildiğiniz şu an <laughs> Starbucks kahvesi gibi gözüküyor. Pipet buldum bir tane. Buna bakacağım tadına. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Yani evde böyle kahve yapmak istiyorsanız bence bunu bir deneyin. Aşırı güzel. Çok beğendim. Açıkçası bu kadar umutlu değildim çünkü internette izlediğim videolarda hani çok beğenmiyorlardı. Çok şekerli falan diyorlardı. Ama bana göre ne çok şekerli ne çok sert. Aşırı güzel. Tam kıvamında. Şöyle de göstereyim. Birazcık köpüğü de var. Köpüklü. Adı neydi bu arada? Unuttum. Dolga ba dal neyse. <laughs> Ben zaten YouTube'a başlığa yazarım kahvenin ismini. Ama aşırı güzel. Dediğim gibi bunu deneyin. Ben bunu canım kahve istedikçe evde yaparım artık. Normalde kahveyle aram pek yoktur. Ama bunu çok beğendim. Abartmıyorum. Deneyin. <laughs> Bir çay bardağına biraz daha yapayım diyorum. Onu da bizimkilere tattırayım. Ne dersiniz? Şimdi ben bundan bir tane daha hazırlayayım. Küçük boy. Small. <laughs>
Hiçbir şey yok.
Resim mi çekeceğim?
5 kuruş para geçirmiyor.
Hayır, video.
Ya kardeşim genciz, sağlıklı adamlarız.
Hı.
İlla ki kazanırız.
<laughs> Nasıl?
Çok teşekkür ederim. Çok moral oldu vallahi bu.
O ünlü şey
Kaç para bu ver lan seni?
ne kahvecisiydi? Saray neydi o?
Starbucks.
Starbucks'la mı yarışıyorsun be güzelim? Nasıl yaptın sen bunu böyle ya?
<laughs> Beğendin mi?
Oo, güzel değişik bir tadı var.
Yalandan böyle ya.
Normalde içmiyorsun ama beğendin mi yine de?
Sanki milyon dolarları çıkartıyorsun Bu ne ya? He?
Güzel şey
10 lira. Bu kadar mı paramız var bizim ha? Ne yapayım abicim?
yani rahatlıkla kahve tadı var, süt tadı var.
Kahve tadı var değil mi? Çok şekerli mi?
Kızlar geliyor, al şu parayı kaldır ya.
Şeker yani insanın sevimine göre az veya çok yapabilir insan.
Aynen.
Ama iyi yani.
Kızlar. Bulduk. Orta şekerliyiz Melis'ciğim, orta şekerli.
İyi iyi. Çok güzel.
Beğendim. Afiyet olsun.
Yani üçü bir aradan bile daha iyi yani.
Parasızlığı işte.
Uğraştım o kadar.
Ne parasızlığı, ne parasızlığı?
Aha, hakkını vermişim.
Kızların
Evet, babam da beğendi. <laughs> Yani yalan bir şey yapmadıysa beğendi bence. Şimdi ben bu dağıttığım şu ortamı toplayayım. Annem kızmazsın çünkü. Sonra zaten akşam oldu arkadaşlar. Gün batıyor artık. Bu kadar. Benim için bugün de bitti <laughs> arkadaşlar. Yoruldum. Gerçekten evde çok az işle insan yorulabiliyor. Neden anlamıyorum ama yoruldum yani. Şimdi ben ne yaparım biliyor musunuz? Bir üstümü değiştiririm. <laughs> Şu makyajımı çıkarırım. Ondan sonra da dizim var. Şey izliyorum. Elite. İzliyorsunuzdur eminim. Bayağı güzel. Bayağı sarıyor hani. Tavsiye ediyorum. Siz de izleyin. Aşırı iyi bir dizi. La Casa de Papel'i bitirdim zaten. İlk çıktığı gün bitirdim. Yavaş izleyeyim de 2 günde bitirdim. Normalde bir günde bitirirdim ama o da bitti yani. Öyle. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Geçen de söylemedim ama abone olabilirsiniz bence. <laughs> Sevdiyseniz eğer. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.